Bir kapı kapanırsa Allah başka bir kapıyı açar. İşte o yüzden üzülme, o kapıyı açacak olanı bekle. Belki de hayatından çıkarılan insanlar senin hayrına, belki de daha iyisi yolda. Kendine yüklenme, her şeyin bir zamanı var ve Allah en doğrusunu bilir. Yunus Emre der ki, aşk ile yola çıkmak ise niyetin, bela ile imtihan edilirsin. Zül Celali vel İkram. Önce kahır sonra ikram. Sabret, çünkü her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Karanlığın en koyu olduğu an, aslında aydınlığa en yakın olduğun andır. Kendini daha fazla yıpratma. Bırak her şey olması gerektiği gibi olsun. Güven ve unutma. Allah seninle. Belki şu an anlamıyorsun ama ileride hepsi yerli yerine oturacak. Allah seni senden daha iyi bilir. Belki de seni üzecek, gönlünü daraltacak olanlardan korumak için bu yolu açtı.